Bu marabanın yaptığını yanlarına bırakmayacaksın İlyas. Hepsini ezip geçeceksin. O fabrikayı da Ömer'in başına yıkacaksınız.
Ağam, ne oldu? Nedir bu sinirin?
Bir de soruyor musun Asiye? Sultan'ı cesaretlendirdin, Ömer'in yanına attın. Şimdi ikisi bir araya geldiler, beni yok etmeye çalışıyorlar. Ben buna müsaade eder miyim? Etmem. Bugüne kadar sesimi çıkarmadım. Dedim belki akıllanırlar ama yok. Bunların hak ettiği üstlerinden ezip geçmek.
Yapamazsın.
Yaparım. Yapacağım da. Herkes aklını başına alacak. Yetti artık. Ömer'i evlat bildim, düşmanlık gördüm. Sultan'ı kızım belledim, nankörlük gördüm. Siz de nankörsünüz. Hepiniz nankörsünüz. Cezasını çekeceksiniz.
Celal abi.
Ne var lan?
Senin bir ailen daha var ağam. Sana asla nankörlük etmeyecek bir oğlun var.
Celal Ağa, Zeynep ablamdan sonra iki evladından daha olduğunu öğrenmiş oldu bugün.
Sadece evladından değil, koca bir ailesinden oldu. Kendi etti, kendi buldu.
Ömer! Ömer! Ömer yetiş! Ömer!
Aile teyze.
Yetişin, yardımınıza ihtiyacım var.
Ne oldu?
Şeyhmus tehlikede. Gerçek anasını babasını öğrenmiş. Anası Elvan diye biriymiş. Babası da Celal Ağa.
Ne?
Kimden bahsediyorsun oğlum sen? Ne oğlu? Konuşsana lan. Dilini mi yuttun? Kimmiş benim oğlum?
Hep yanındaymış ağam. Ama bilmiymişiz.
Açık açık konuşsana Şehmus. Kimmiş benim oğlum?
Benmişim. Benmişim senin oğlun ağam.
Sen ne diyorsun oğlum sen? Yahya ne diyor?
Şehmus, ne diyorsun oğlum sen? Neyin lafı bu şimdi?
Ben de yeni öğrendim ağam. Ben senin oğlunmuşum.
Ha, aklımdan alay mı ediyorsunuz ulan siz benim? Hepiniz bir oldunuz, benden dalga mı geçiyorsunuz ulan? Ulan gebertirim ulan seni. Gebertirim ulan seni. Gebertirim ulan seni.
Tamam tamam tamam. Vurma vurma. Elvan söyledi, Elvan söyledi.
Sen Elvan'ı nereden biliyorsun lan?
Elvan,
Elvan benim anammış. Sen de benim babammışsın ağam.
Yalan lan bu. Olmaz öyle şey.
Doğru söylüyor Celo. Hepsi doğru. Elvan bir bir anlattı.
Elvan, El, Elvan kim?
Elvan, Celo'yla benim aramda eski bir yaradır.
Şimdi hiç sırası değil.
Neden sırası değil? Her şey ayan beyan ortaya çıkmış. Bir oğlum varmış. Ailen neden bilmesin?
Bunların hepsi saçmalık. Benim oğlum oğlum yok. Elvan'ı da bu işe karıştırmayın.
Sen bir vakit Harran'a gitmiş, Elvan'ı bulup getirtmiş, nikah kıymışsın. Ben bir hesap yaptım. Şehmus'un yaşı kadar geriye gittim. Bunların hepsi Sevim'in doğumundan sonra olmuş.
Doğru mu Celo?
Sevim doğduktan sonra sen iki ay ortada yoktun. Demek Harran'daydın ha? Demek bir başka kadının peşindeydin sen ha?
Tam da öyle Asiye Hanım. Ama Elvan seni istememiş. Zorla getirtmişsin. Tam kaçmış. Fark etmiş ki karnında senin çocuğunu taşıyor. Senden öyle nefret etmiş ki senin kanını yanında götürmek istememiş. Çocuğu doğurmuş, konağın yakınındaki çeşmenin başına bırakmış. Peki siz çocuğu nerede buldunuz?
He, çeşme başında. Bir kundağa sarılı bir halde bulduk.
Ana!
İşte o çocuk Şehmuz'dur. De bakalım. Şimdi nasıl inkar edeceksin?
Elvan'ı alıp buraya getirdiğim, nikahladığım doğrudur. Ama benim ondan hiç çocuğum olmadı. Bu cibiliyetsiz benim oğlum olamaz.
Niye öyle değilsin ki ağam? Ben senin kanındanmışım. Elvan anam anlattı her şeyi.
Ne diyorsun ulan sen? Seni oğlum kabul eder miyim zannediyorsun? Sana oğlum deyip itibarımı iki paralık eder miyim zannediyorsun?
Niye ağam? Ben hep senin yanındaydım. Hep sana sadık oldum ben. Zaten evladın sayılmıyor muydum ben? Benim Ömer'le Sultan'dan ne eksiğim var ki?
Lan sen kim, benim oğlum olmak kim ulan? Senin çapın ne ulan? Sen kendini ne zannediyorsun ulan? Defolup gideceksin ulan bu konaktan. Defolup gideceksin ulan bu konaktan. Bir daha senin yüzünü görmeyeceğim. Defolup gideceksin bu konaktan.
Ağam Allah aşkına yapma.
Çekil sen de.
Ağam, ağam, ağam yapma oğlum.
Çekil. Çekil. Nare teyze.
Ağam.
Karışma.
Ağam yeter! Yeter artık! Onlar benim ailem. Şehmuz senin gözünde bir hiç olabilir.
Oğlum ben.
Ama bizim canımız o. Ve ben sana o canı yedirmem.
Yerin dibine batsın ailen. Senin de, ailenin de. Hepiniz, hepiniz defolup gideceksiniz ulan bu konaktan. Üçünüz de defolun gidin konağımdan. Defolun!
İlyas emmi. Sen Naile teyzeyle Şemuz'a çık konaktan. Hadi.
Sana olan sadakatim her şeyin üstündeydi Celal Ağa. Naile'yi vur dediğinde bile gıkımı çıkarmadım. Ama yetti artık. Yetti. Ailemin senin gözünde pul kadar değeri yoktu. Bunu hep biliyordum. Ama bunu yapmayacaktın Celal Ağa. Bunu yapmayacaktın. Hakkım sana helal değildir. Helal değildir. Hadi yürüyün.
Bunu yanınıza bırakmayacağım.
Şamus mu? Hadi.
Bunu yanınıza bırakmayacağım.
Haydi oğlum.
Bu konakta benim de hakkım var.
Haydi oğlum. Haydi.
Onları konaktan göndermekle bu meseleyi kapattım zannetme. Kızlarımı alıp ben de gidiyorum buradan.
Bir yere gidemezsin Asiye.
Öyle bir giderim ki. Ben senden hayatım boyunca tek bir şey sakladım. Tek bir şey. O da evlatlarımı, çocuklarımı yaşatmak için. Hayatını kurtarmak için. Ama sen, senin yemediğin halt kalmamış. Meğer kumru üzerime getirdiğin tek kadın değil mi sen? Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Yürüyün gidiyoruz.
Asiye! Bana bak Asiye. Karnında benim oğlumu taşıyorsun, bir yere gidemezsin.
Giderim. Giderim. Giderim, bitti bu evlilik çünkü. Bu çocuk benim çocuğum. Senin zulmünle değil, benim şefkatimle büyüyecek.
Annem son sözünü söyledi. Bizle geliyor. Hadi anne.
Asiye!
Sakın Celal Ağa. Aklından bile geçirme.
Senin yanında durduğum her an için bana da yazıklar olsun. Ben de yokum artık. Haydi yürüyün gidelim.